Hadi hadi yürü, zaten senin yüzünden sürekli vampir okuluna geç kalıyoruz.
Oo, niye benim yüzümdenmiş bir kere? Bence gayet de senin yüzünden, tamam mı?
Aynen öyle.
Vampir makyajı yapacağım diye sabahtan beri beni oyalıyorsun.
Üf Ahmet hadi hadi boş boş konuşma. Hadi gel bakalım, işte şuraya şu şekilde kondum. Tamamdır bakalım. Hadi sen de kendine dönüş. İşte bu tamamdır, okula gidelim bakalım.
Bu arada gerçekten bugün de ayrı bir güzelsin, haberin olsun. Yerinde olsam erkeklere fazla yanaşmazdım.
Teşekkür ederim Ahmet. Gerçekten çok iyisin. Neyse bakalım. Samira da buradaymış.
Asıl okulun en çirkin ve en küçük kızı da gelmiş.
Ya sen benimle neden böyle konuşup duruyorsun? Sanki sana bir şey yaptım.
Senin varlığın benim sinirimi bozuyor. Hepsi bu.
Hadi oradan. Bence Gökçe çok güzel bir kız olduğu için Samira Gökçe'yi kıskanıyor. Kabul et Samira.
Ne zamandan beri kezbanları kıskanmaya başladım ben acaba? Ben bu okulun en güzel vampir kızıyım. Bunu da herkes bilir. En popüler, en güzel ve en konuşulan her zaman ben oldum.
Evet sen oldun ama Gökçe okula gelmeden önce.
Oho, aynen öyle. Gökçe okula gelmeden önce. Hadi al bakalım Gökçe şu çiçekleri.
Ya Ahmet bırak şimdi çiçekleri. Hadi gel bakalım. Bir an önce derse girelim. Derse geç kalmayalım.
Aynı zamanda inektir kendisi.
Evet, derslerim senden daha iyi olduğu için kıskanıyorsun. Bu yıl okulun mezunu ben olacağım. Bak görürsün. <laughs> Hadi gel Ahmet, gidelim bir an önce. Merhaba çocuklar.
Aa, merhaba merhaba, Gökçe de gelmiş. Hoş geldin Gökçe.
Oo, hoş geldin Gökçe. Ne bu güzellik, biz de senin hakkında konuşuyorduk.
Aynen, senin ne kadar tatlı ve güzel bir kız olduğundan bahsediyorduk.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sen de çok güzel bir kızsın. Hadi gel bakalım. Sanırım daha okul zili çalmadı. Aa, herkes sınıfta. Aa, Samira ne ara geldi? Oradan bile bana bakıyor. Görüyor musun?
Bırak şunu. Kıskanıyor işte seni. Sen o kadar güzelsin ki. O kadar ya güzel bir kızsın ki ben de çok yakışıklı bir vampirim. O yüzden bizi kıskanıyor.
Ya Ahmet sanki sevgiliyiz Allah aşkına.
O niye öyle diyorsun? Belki sevgili de oluruz. Fena mı olur?
Fena olur Ahmet, fena olur. Hadi gel bakalım. Samira yine burada ne işin var? Yemin ederim kız hayalet gibi yani Ahmet.
Oo, vallahi bu kızdan ben bile korkmaya başladım.
Ne konuşuyorsunuz bakalım aranızda siz?
Senin hakkında konuşmadığımız kesin. Biz çay içmeye geldik. Hadi neyse otur Ahmet de çayımızı içelim. Sonra da sınıfa gidelim.
Sınıfa gidince ne olacağını zannediyorsun acaba? Gerçekten sınıftaki herkes de senden benim kadar nefret ediyor. Seni bu okuldan göndermek için elimden ne geliyorsa yapacağım. Senden nefret ediyorum Gökçe, nefret ediyorum.
Hı? Nefret edip etmiyor olman umurumda bile değil. Uf yeter artık. Boş ver Ahmet, çayım falan içmeyeceğim. Keyfim iyice kaçtı.
Ya Gökçe gel buraya. Ne bakıyorsun sen o kıza?
Üf, sinirimi bozuyor, ne yapayım? Hadi gel bakalım. Öğretmenim geç kaldım, çok özür dilerim. Yerime geçebilir miyim?
Geç tabi. Herkes yerlerine geçsin bakalım. Oo Gökçe, hoş geldin valla. Bugün gerçekten çok güzelsin.
Teşekkür ederim Vampir Kerem Komiser.
Evet, çok güzel. Sen de ona göre ayağını denk alıp uzak dursan iyi edersin.
Merhaba Gökçe, nasılsın bakalım? Bugün çok güzel gözüküyorsun. Okul çıkışı seninle avlanmaya gidelim mi? Vampir avı. Ha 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 ha.
Teşekkür ederim. Gerçekten okul çıkışı işlerim var. Neyse bakalım. Merhaba öğretmenim. Tekrardan geç kaldığımız için özür dileriz.
Önemli değil çocuklar. Hadi bakalım. Şimdi size anlatmam gereken birkaç tane şey var. Biliyorsunuz bu yıl okuldan vampirlerden kimin mezun olup kimin karneye hak kazanacağını tam olarak bilmiyoruz. Vampir olmak pek de kolay değil. Hepiniz birer vampir adayısınız ve vampir olarak doğdunuz. Bu yüzden eğitimlere katılmanız gerekiyor. Eğitimlere katılmak pek de kolay olmayacak. Zorlu parkurlardan geçeceksiniz. Gerek ayaklarınız yanacak, gerek halkaların içlerinden geçmeye çalışacaksınız. Ama bana karnesini getiren kişi tabii ki de okuldan mezun olmuş olacak. Ve bu yıl artık tam olarak vampir olarak buradan ayrılmış olacaksınız. Vampir okulundan mezun olmak isteyenler hırslı bir şekilde dediklerimi yapsın.
Nasıl yani? Eğitim alanı gibi bir şey mi öğretmenim?
Aynen öyle Gökçe'cim. Her zamanki gibi çok akıllısın.
Tabii ki de Gökçe o diplomayı alamayacak. Çünkü alacak kişi benim. Ben hak ediyorum. Ve senin kazanmaman için elimden ne geliyorsa onu yapacağım.
Ne yaptığın umurumda bile değil gerçekten. Hı? Neyse ki zil de çaldı. Öğretmenim, artık vampir eğitim alanına gidip karnemi getirebilir miyim?
Oho, gerçekten çok hırslısın. Evet Gökçe, istediğiniz zaman gidebilirsiniz. Karnesini en erken getiren kişi mezun olur. Hadi bakalım çocuklar, çıkabilirsiniz. Vay be, bu iyiymiş. Gerçekten halkalardan geçmek senin için zor olacaksa sana yardım edip seni kucağımda götürebilirim Gökçe.
<laughs> Sen onu anca rüyanda görürsün birader. Hadi gel bakalım Gökçe. Bir an önce gidelim bakalım.
Hey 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 hey, dur bakalım. Niye Gökçe seninle gidiyormuş burada benim gibi yakışıklı bir vampir varken?
Hı? Yeter artık çocuklar, kavga etmeyin.
Yine yaptı yapacağını sinsi. Vampir erkeklerini birbirine düşürmekten başka hiçbir işe yaramıyorsun sen.
Uf, Samira sus artık. Ben mi istiyorum kavga etmelerini? Bakın beni zor durumda bırakıyorsunuz. Kavga edip durmayın.
O zaman sen de kararını ver. Ben vampir olarak, vampir Kerem komiser ve vampirlerin komiseri olarak sana çok aşığım ve seninle bir gelecek düşünüyorum.
Ha, öyle mi? Anca rüyanda düşünürsün sen onu.
Yeter artık, sizin kavganıza ayak uyduramıyorum. Bir an önce eğitim alanına gitmek istiyorum. Çok merak ediyorum gerçekten. Acaba nasıl bir yer olacak? Ha?
Sanırım şuradaydı. Aa, herkes orada toplanmış bile. Vay canına. Bahsedilen halkalar bu sanırım.
Evet ve bu çok kolay olacak Gökçe. Bence başarabiliriz. Hatta ben hemen yarasaya dönüşüp uçmaya başlayıp gidiyorum bile. <laughs> İşte bu. Hemen arkamdan gel. Sakın korkma, o diplomayı alacağız. Ben gidiyorum.
Ha? Vay canına. Ahmet gitmeyi başardı. Ama sahiden de çok korkuyorum.
Korkma Gökçe, ben senin yanındayım. Bu arada bugün yine çok güzelsin, çok.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok naziksin ama ben kendim başarmak istiyorum. Çünkü bu benim asla yapamayacağım bir şey yok. Vampir diplomasını çok istiyorum.
Demek çok istiyorsun. Hadi o zaman ne duruyorsun? Başlasana bakalım.
Hı? O kanatlarla yapamazsın bir kere. Kurallara aykırı. Tabii ki de yarasaya dönüşüp yapman gerekiyor.
Evet ama sen çeneni kapalı tutarsan canım nasıl isterse öyle yaparım. Öğretmenin de haberi olmaz.
Ne halin varsa gör. Seni ispiyonlamakla uğraşamayacağım zaten. Neyse o zaman bir an önce yarasaya dönüşeyim ve sonrasında halkalardan geçeyim. Bu harika olacak. Evet, artık hazırım bakalım. Şimdi bu halkalara hiç dokunmadan geçmeyi başaracağım. İşte bu, burayı da başardım ve şimdi burası. Harika ilerliyorum. Ahmet nerede acaba?
Gökçe, halkalardan geçmeye çalışıyorsun demek.
Çekil önümden Samira. Bana müdahale etmeye kalkma sakın.
Öyle mi? Gel bakalım sen buraya, al dedim sana.
Aa, Samira ne yapıyorsun? Aa canım. Aa, canım. Aa, çok kötüyüm. Ayağım çok acıyor. Sanırım ayağımı çok fena sarstım. Aa, canım canım çok yanıyor.
Gökçe, Gökçe iyi misin? Düşüşünü gördüm. Bir şey oldu mu? Ayağın acıyor mu? İyi misin?
Samira beni itti. Halkalardan tam geçerken bana kanatlarıyla çarptı. Ayağım çok acıyor.
Oo, dur bekle. Bir saniye hemen bakayım. Sana engel olmaya çalışıyor akılsız kafalı. Gökçe, yürüyebilecek durumda mısın? Zaman daralıyor. Karneleri öğretmene götürmemiz gerekiyor.
Pes etmeyeceğim Ahmet. Asla pes etmeyeceğim. Hem de asla, asla pes etmeyeceğim. Hemen kendimi toparlayacağım. Ve sonrasında halkaların arasından tekrardan geçeceğim Ahmet.
İşte bu. Gökçe'ye de bu yakışırdı. Hadi bakalım sıfırdan başlayalım. Ve sonrasında tam da dilediğimiz gibi karnelerimizi alalım.
<laughs> Haklısın. Hadi uçmaya devam o zaman. Alana tekrar gidiyorum ve tamamdır. Sanırım herkes yapmaya başlamış. İşte bu. Buradayım ve sonrasında bu halkayı geçmeyi başardım. Ve şimdi olamaz burası ve burası. Hadi bakalım, iyi ilerliyorum.
Evet Gökçe, tam arkandayım. Hadi bakalım halkalara çarpmamaya çalış. Unutma, iyi bir vampir her zaman güzel bir yarasa olarak uçmayı dener. Hadi gel bakalım.
<laughs> Vay be, işte bu. <laughs> Baksana, geçmeyi başardık. Ama burada bir kapı var. Karnelerimizi buradan mı alacağız?
Hayır, o kadar kolay değil. Tam ben seni burada bekledim. Bak görüyor musun? İşte burada tam da lavlarla kaplı, ateşlerle kaplı bir yer var. Karşıdaysa bir kapı var. O kapıdan geçmemiz gerekecek.
Şimdi anladım. Ama nasıl geçeceğiz? Yarasaya dönüşüp mü?
Hayır, burada yarasaya dönüşmek kesinlikle yasak. Burada direkt bir vampir olacağız. Burada bir sandık var. Sandığı aç bakalım. Zıplama iksiri sayesinde karşıya geçeceğiz.
Zıplama iksiri mi? Bu garipmiş. Aa, vampir zıplama iksiri diyor. O zaman ama burada bir tane var.
Benimki çoktan aldım. İçmeyi de başardım. Hadi gel bakalım. Baksana bana nasıl da zıplıyorum. Şimdi sıra sende. İç bakalım.
Tamamdır. O zaman ben de içiyorum. İşte içmeyi başardım. Geriye kalanı buraya koyayım. Diğer arkadaşlarımız da yapsın.
Ne duruyorsun? Zıpla bakalım.
Tamam o zaman zıplıyorum. <gasps> Vay canına. Hiç bu kadar yükseğe zıpladığımı hatırlayamıyorum. O zaman şimdi tam da karşıya geçmenin vakti. İşte bu. Birinci yeri yaptım. Hadi Ahmet.
Hop işte bu. Bu harika. Bak ben de geldim. Yaşasın. Bu arada karnelerimizi alınca artık diplomalarımızı da almışken evleniriz. Öyle değil mi?
Uf Ahmet, başladın yine. Neyse bakalım. Şimdi o zaman zıplıyorum ve burası. Ve sonra bir daha zıplıyorum ve şimdi buradayım. İşte bu be. Ne kadar da yükseğe zıplayabiliyorum. Bu gerçekten harika.
Evet, sahiden harika. Ama bu kadar cıvıtmasan iyi edersin. Çünkü az sonra iksirin etkisi geçtiğinde lavların tam ortasında takılı kalmak istemezsin.
Ha, tabii ki istemem. Doğru, iksirin etkisi geçmeden karşıya geçmeliyim. İşte burası ve sonrasında hoppala. <laughs> Burayı da yapmayı başardım. Gerçekten harika ilerliyorum.
Evet, sen her zaman harika ilerliyorsun. Harika olmak senin olayın yani, öyle değil mi?
Of Ahmet ya.
Bir tane öpeyim mi seni?
Hayır Ahmet, git başımdan. Kes artık şunu. Bana falan aşık değilsin sen.
Evet aşığım. Hem de çok aşığım.
Aynen, sen onu benim kulağıma anlatırsın. <laughs> Neyse bakalım. Şimdi burayı da geçmeyi başarıyorum. İşte bu. <laughs> Burayı da başardım. Şimdi burayı geçeceğim ve tamamdır. Sonrasında burayı geçmeliyim. Harika ilerliyoruz. Korkmuyorsun öyle değil mi Ahmet?
Hayır tabii ki. Asıl sen korkmuyorsun değil mi? Benim yanımdayken hiçbir şeyden korkmana gerek yok.
Eminim öyledir. Zaten sen iyi ki varsın Ahmet. Eğer düştüğümde beni görmeseydin buraya gelmeye cesaret edemeyebilirdin.
Ne demek? Ben senin her zaman yanındayım, hem de her zaman.
<laughs> O zaman hadi gel bakalım. Şimdi burayı da geçmeyi başardım ve sonrasında burası. İşte bu. Sanırım kapıya ulaştık Ahmet. Ne diyorsun?
Bilemiyorum, karşımıza ne çıkacağını tam olarak bilmiyorum. Hadi bakalım o zaman kapıyı aç.
Açtım. Olamaz. Bu da neyin nesi?
Olamaz. Bunlar magma bloğu. Ayaklarımız karşıya yanarak geçeceğiz Gökçe. Ve bu çok kötü olacak. Aa, canım yanıyor. Çok zorlandım.
Yine zıplayarak geçebiliriz. Zıplayabiliriz diyecektim. Olamaz Ahmet. Zıplamanın etkisi geçti.
Olamaz. Benden de tam olarak geçti. Burayı nasıl başaracağız?
Nasıl mı? Tam da bu şekilde koşarak tabii ki. Olamaz. Ayakların yanacak tabii ki ama pes etmek yok. Of, canım çok yanıyor.
Of! Benim de canım çok yanıyor Gökçe. Hem de çok yanıyor.
Daha hızlı olmalıyız. Buradaki lavlara dikkat et, tamam mı? Lütfen dikkat et. Buradan bu şekilde geçmem gerekiyor ve tamamdır. Olamaz, ayaklarım sahiden çok yanıyor. Şimdi burası.
Gökçe, benim de ayaklarım çok yanıyor. Ne yapacağız böyle?
Hızlı olacağız Ahmet. Hızlı ol bakalım. Burayı da bu şekilde geçebilirsem tamamdır. Hadi bakalım, pes etmek yok. O diplomaları mutlaka alacağız.
Aynen öyle. Haklısın Gökçe ama ayaklarım çok acıyor.
Tabii ki acır. Hadi gel bakalım. Buradan da bu şekilde geçeceğiz ve tamamdır. Hadi gel bakalım. Şimdi karşıya koş. Hadi Ahmet, çok az kaldı. Ve şimdi burası. Oh, ayaklarım, ay, ayaklarım var ya, sağlam bir bakıma ihtiyacı olacak. Sosise döndüler.
Oo, sen bir de bana sor, üstüne basmak bile çok zor.
Uf, burada bir kapı daha var. Ama benim açacak mecalim kalmadı.
Hadi pes etmek yok Gökçe.
Doğru söylüyorsun. O zaman açıyorum. Ha? Burada bir sandık var. Vay canına. Sanırım diplomalarımıza, karnelerimize ulaştık. Hadi hemen açalım bakalım. Ha? Bu ne bakalım? Burada bir kitap var. Hemen kitabı açayım. Vampir karnesi Gökçe. Yaşasın. Başardık Ahmet. Başardık.
Ohohoho! İşte bu, yaşasın, başardık. Hadi bakalım bir an önce okula dönelim ve okuldan mezun olalım ve kanatlarımıza biz de sonunda ulaşalım. Biliyorsun Samira daha mezun olmadan kanatlarını çalmayı başardı. Ama biz hakkımızla kazandık.
Aynen öyle. Hadi kanatlarımıza bir an önce ulaşalım. Yaşasın. Of, olamaz. Buradan geçmeliyiz. Hadi Ahmet. İşte Ahmet, sonunda geldik. Hadi gel bakalım, bir an önce öğretmene diplomamı vermek için sabırsızlanıyorum. Gerçekten harika olacak. Merhaba çocuklar, diplomamızı aldık. Öğretmenim geldik. Geldik, sonunda diplomamı almayı başardım.
Oo, bir an hiç gelemeyeceksiniz zannettim. Size inanmıyorum. Cesaretinizden dolayı sizi öylesine tebrik ediyorum ki. Aferin Ahmet, aferin Gökçe. Bu yıl mezun olmaya hak kazanan tek iki vampir sizsiniz. Diğerleri bir şekilde pes etti. Yazıklar olsun çocuklar size. Ama öğretmenim, ne yapalım, gerçekten zordu.
Ohohoho! Ne oldu Kerem komiser, yapamadın mı yoksa?
Senden nefret ediyorum Gökçe, nefret ediyorum.
Artık benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Senin önüme koyduğun engeller de umurumda bile olmadı. Başardım. Artık nefret etmene de gerek yok. Çünkü vampir okulundan mezun oldum. Öğretmenim, karnemi koyup kanatlarımı alabilir miyim?
Evet, bu tabii ki sizin hakkınız. Hadi bakalım çocuklar, kanatlarınızı alın, iksirlerinizi de alın bakalım.
<laughs> Vay be, işte bu. Bunu takmayı başardım ve tamamdır. Ha, sanırım. Ha, artık kanatlarım var. Şimdi gerçek bir vampir oldum.
Vay canına. Gökçe çok güzel gözüküyorsun. Kanatların çok şöhretli. Ve evet, benimkiler de çok güzel.
<laughs> O zaman hadi gel bakalım. Uçmaya gidelim. Sana da görüşürüz Samiracığım. <laughs> Vay canına. Gerçekten harika. Artık özgürce uçabileceğiz sanırım. Hadi gel bakalım. O zaman bir şekilde uçmayı başarmamız gerekiyor. Yaşasın bu harika Ahmet.